Oğulcan Engin ile yaşadığı bir virgül beş yıllık aşkın ardından bir ay önce sürpriz bir şekilde ayrılan güzel oyuncu Ezgi Eyüboğlu, röportaj verdiği dergiye çok özel açıklamalarda bulundu. Oyuncu ilişkilerimizi neden bu kadar hızlı tüketiyoruz? Yaşadığımızın değerini mi bilmiyoruz? Sorusuna şöyle cevap verdi. Yaşatmaya çalışan biriyim ben, kendi adıma değer bilen, sahip çıkan, emek veren, tüketmeye değil yaşatmaya çalışan biriyim. Onun için bu sorunun cevabı bende değil. Kolay pes etmediğini, hep geleceğe baktığını söyleyen Eyüboğlu dergiye yaptığı diğer açıklamalarda mesleğine ve kariyerine odaklandığını, çalışırken başka hiçbir şey düşünmediğini belirtti. Ödün verdim. Oyuncu ödün vermek konusundaki soruyu birçok şeyden ödün verdim geçmişte. Dediği de oldu demediği de. Yaşayarak öğreniyoruz zamanla diye yanıtladı. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.